Hepinize selam arkadaşlar. Nasılsınız? Günleriniz nasıl geçiyor? Bugün bizde perde yıkama çek. Dün biz Aliş'le doğum gün partisine gitmiştik. Burada fotoğraflar yükleyeceğim. Kristan'la arkadaşımızın oğlunun doğum günü oldu. Bir yaşına doldu. <laughs> Arkadaşımla da pazarda tanışmıştık buraya geldiğimizde. Kaynanasıyla gidiyordu. Ben de kaynanamla gidiyordum. Yani pazarda alışveriş yapıyorduk. O zaman tanıştık. Tanıştığımıza üç sene olmuş. Buraya geldiğimizde ikimizin de çocuğumuz olamıyordu. Yani olmuyordu. Bekliyorduk, olmuyordu. Benimki oldu. Ondan sonra onlar da tüp bebek yaptırdılar. Öyle Aziz diye bebek doğdu. Aziz işte bir yaşına geldi. On doğum güne gittik. O zaman perde yıkama vlogumuza başlıyoruz arkadaşlar. Görüşürüz. Hop. Hop. Perdecik seni yıkamaya götürüyorum. Bu öncedeki hali. YouTube'dan bir video gördüm arkadaşlar. O videoya, o videoya bakarak işte perdelerimi yıkamak istiyorum. Bakalım nasıl beyaz olarak, nasıl beyaz olacak. Nasıl kar gibi beyaz olacak. Videoda gösterdiği gibi şeker katıyoruz. Karbonat tozunu katıyoruz.
Bugün İstanbul yağmurlu. Perdelerimiz yıkanırken biz de pencereyi silelim. Helikopter, helikopter. Burada uçup gidiyor.
Oğlum da mışıl mışıl uyuyor. Tertemiz oldu. Çok güzel, çok beğendim. Bir de mis gibi kokuyor. Ah, çok güzel. Şimdi asacağız bunları. Bunu da ütüleyeceğiz. Güneşliği de ütüledik, astık. Bu şekil oldu. Çok güzel, bembeyaz, bir de mis gibi kokuyor. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana like basıp takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.